Arkadaşlar, size bugün PKX'de ne yapıyoruz derseniz PKX'de de bugün bugları öğreteceğim. Evet. Hemen videomuza geçelim. Bu arada ne olur artık bak bak pardon ama özür dilerim. Ben hiç like istemiyorum. Ben hiç abone istemiyorum. Abone benim için önemli değil. Like'la yorum. Ben yorum istiyorum o kadar. Benim videolarımı hiç kimse beğenmiyor. 1 milyon olmak istiyorum ama o da zor işte bir çocuk için. Ama ne olur bir 5000 izlenme olsun. 5000 like. 5000 fazla oldu. 50, 50, 10, 10, 10, 10, 10 olsun. 5000 fazla. Şimdi 5000 desem hiçbirisi. Bu arada arkadaşlar prim kasmıyorum. Sadece size kreatör olmak için dedim. Çünkü kreatör olmak için şey lazım. 5000 like lazım. Hadi sizi hemen ben konuşmayayım. Sizi rahatsız etmeyeyim. Videoya geçelim. İlk bug'umuz şöyle. Ben eskiden kreatördüm. Nisan ayında. Ondan sonra virüs bulaştı bana. Öyle yaptırdım. Şimdi ayarlara tıklıyoruz. Burada kreatörler yapabilir sadece. Şimdi burada Hide Players gibi bir şey yazması lazım. Ona tıklıyoruz ve görünmez oluyoruz. Bunu ben şeyde yapmıştım bir gün. Bütün şeyleri açmıştım. Canım istemiştim. Öyle oldu. Şimdi diğerki şeyimize geçelim. Diğerki seçim şeyimize şöyle. Şimdi partiye gidiyoruz. Şimdi sis olsun. Durun. Bakın şimdi bu tamam Nike. Rastgele bir partiye gitmemiz lazım. Bu da dolu. Şimdi buna giriyor. Dur, giriyor. Şimdi buna giriyor ya. Bunu birçoğunuz yaşamışsınızdır. Bu arada arkadaşlar ben farklı farklı oyunlar yapamayacağım. Çünkü Brawl Stars yok. Virüs kapar. Evet. Brawl Stars'ı konuşurken böyle. Mavi ekran. Bundan nasıl mı çıkacaksınız arkadaşlar? Korkmayın. Bilgisayardakiler nasıl yapılır bilmiyorum ama telefon ve tabletler şöyle yapılır. Benimki böyle klavye ama benimki tablet arkadaşlar. Bakın çıkabiliyor burası. Şöyle yapacaksınız. Hemen zaten şuraya tıklıyorsunuz. Böyle oluyor. Diğer şeyimiz. Şimdi şöyle bunu da şey yapanları yanlışlıkla olabiliyor. Şimdi bunu bu timsahımızı alıyoruz, bu timsahımızı. Buna biniyoruz ya. İndiğimiz, dur şimdi buna biniyoruz ay. Buna biniyoruz. Şimdi şeye gitmemiz lazım.
Hemen gidelim. Bununla havuza girdiğimizde bir şey oluyor. Şöyle tek elle yaptığım için zorlanıyorum. Şimdi giriyoruz. Yok, böyle olmuyor. Nasıldı ya bu? Herhalde bir şey hatırlamıyorum hiç ya. Vallahi hiç hatırlamıyorum. Herhalde bundan indiğimizde bazen ayakta oluyorduk. Evet. Arkadaşlar şimdi bir dahaki bug'ımız şöyle bir şey var. Şimdi sadık dostumuzu alıyoruz. Şöyle bunu oynatarak da deneyeceğim. Şimdi bu kıyafet giyindirmeye geliyoruz. Şimdi böyle böyle hemen böyle yapınca değişiyor bu. Çıktık yanlışlıkla. Ay. Üf ya. Şöyle hop, hızlı hızlı yapıyoruz. Hızlı hızlı tıklıyorduk, tamam mı? Ondan sonra şey geliyordu. Bunu da ben ne bileyim hızlı hızlı girdim. Böyle oldu. Ondan sonra başka şeyler şöyle var. Başka ne var ya? Hatırlamıyorum. Arkadaşlar bir de şöyle bir bug sandığımız şey var. Hani bu insanlara böyle yapıyoruz ya. Burası Sadık Dost Savaşı yazıyor yeni gelen. Buna bazen tıklayamıyor. Çünkü karşıdakinin peti yok. Bunu bug sananlar var. Ne olur YouTuber'lara ne olur yazın. Ne olur ama ne olur. Bunu çok bug sananlar var. Bir kişiyi gördüm, o da Özgüç TV. Onun videosunu izledim. Bunu bug sanmış. Arkadaşlar bu arada onda olanlar da var, bende olanlar da var. Ben bunları biliyordum zaten. Şöyle var. Ondan sonra bunu sanmış ki çünkü bu bug. Aslında şöyle onun peti yoktu karşıdakinin. Ondan sonra takmış. Ondan sonra tıklamış. Sizle de bir maç oynayalım. Hadi ne kadar iyi olduğumu göstereceğim.
Eğer tamam derse. Hadi lan hadi, her neyse ya, istemedim. Hemen size şöyle başka bir bug'u yok herhalde. Ha şey var bir de. Bunu ben kardeşime ışınlanıyordum. Öyle oldu. Bunu nasıl anlatacağım ya ben? Dur şimdi bir arkadaşıma ışınlayayım ben. Şimdi aktif var mıdır? Vallahi yok ki ya. Şu yukarıda var ya, duruyorduk. Bak şurası. Şu var ya. Şurada. Orada bir şey var da. Kayboldu. Orada konfeti patlatıyorlar lan. Bir şey var orada. Bakın şu. Şu şey. Bakın şu. Bakın göstereyim birazcık. Şu. Şurada durun. 2x yapayım ha. Şu. Heh. Artık çıkabilir miyim? Neyse. Şimdi arkadaşlar bunu yaptık. Başka bir bugumuz yok herhalde bildiğim kadar. Arkadaşlar bir de şu hareket ediyor biliyor musunuz? Şu ayıcık. Bir de size şeyleri göstereceğim. Bazen şu hediyeler var ya, bize hediyeler veriyorlar paketler. Onların bir tanesi size göstereyim. O çok iyi. Size bana Meco Dino çıktı. Çok iyi arkadaşlar. Şansıma ya. Bir de 100 elmas çıktı çarkıdan. Çarkı felekten. Abi o kadar sevindim ki söyleyemem size. Şimdi şu yer var ya. Burada bir yerlerde şuraya ya da şurada bir pet olmalı. Buradan şey veriyor. Bak burada da oyun var. Buradan şey veriyor. Size bir dinozor paketi veriyor. Size dinozorları açıklıyor. Bana Meco Dino çıktı arkadaşlar. Bakın. Bir tanesi söyledim. Bana Meco Dino çıktı. Şanssız varsa çıkar. Ve çok değerli. Bakın. Dükkana da geldi zaten. İlk bunu alın. Paranızı harcamayın. Almak isteyenler söyleyeyim. Hop. Hani Hop, şöyle göstereyim. Bu Major Dino. Şapkası nasıl? <laughs> Arkadaşlar, benim şapkam nasıl? Hop. Arkadaşlar, bu videomuzu bu kadar da 9 dakika video olmuş. Birazdan 10 dakika olacak. Durun şimdi. Bir 30 saniye bekleyelim. Bu arada arkadaşlar, seviyeme bakın, 14 seviye ya. Aa, bunu fullemek istiyorum. Arkadaşlar, kulübüme katılır mısınız? Adı şey. Adı Hıdı burada. Hıdı fısı dı fısı Aboley. Durun. Son son. 1 2 3 0.